Plakalardan gelecek sorularımız.
O en sevdiğim. Tamam.
İlki gelsin lütfen. Tekirdağ'ın plaka kodu kaçtır? Pınar.
elli dokuz.
elli dokuz. Aradığımız doğru cevap mı?
Bütün hepsini sorabilirsiniz. Bilmediklerim. Biraz aram iyi plakalarla ama bilmediğim olabilir.
Güzel. otuz bir bine yükseldik. Aa, çok kazanmamız lazım. İkinci sorumuz gelsin lütfen. Ülkemizdeki plaka kodları hangi sayıya kadar alfabetik olarak dizilmiştir? Orhan.
Z Zonguldak.
Z Zonguldak.
Soruyu anlamadım.
Ama bir sayıya kadar soruyor.
Hayır.
Ben de evet.
seksen bir.
Bakalım Z aradığımız cevap mı? Soruyu anlayamadık.
Evet.
Buranın
Soruyu anlayamadım.
Ben anlayamadım.
doğru cevabı altmış yedi olacaktı. Son sorumuz gelsin lütfen. sıfır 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 bir plakalı araç hangi devlet görevlisine tahsis edilmiştir? Halime.
Cumhurbaşkanlığı.
Aradığımız doğru cevap Cumhurbaşkanlığı mı? Hayır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olacaktı. Sorularımız bitti. otuz bir bin lira kasamızda var.